Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz ifraz tevhit üzerine olacak. Bir ifraz tevhit işlemi yapılırken nelere dikkat edilir? Onun üzerinde konuşacağız. Ekranda görmüş olduğunuz iki tane kadastro parselimiz var. Mevcutta takvisi uygulamasına bakmış olduğumuzda bu iki parselimizin bu şekilde uydu görüntüsüne erişmiş oluyoruz. Öncelikli olarak bu parsellerimizin imara girip girmediğini kontrol ediyoruz arkadaşlar. Çünkü bir parselin ifraz tevhit edilebilmesi için bir bölü binlik imar uygulama planına girmiş olması gerekmekte. Basit ifraz işlemi de yapılıyor ancak e, tarımsal nitelikli arazilerde kanun bunun önünü engelliyor artık. O yüzden bir yerde ifraz tevhit yapılacaksa bir bölü binlik planın içerisinde kalıp kalmadığını kontrol edeceğiz. bir bölü binlik planımıza baktığımızda burasının e, minimum bin metrekare parsel büyüklüğünde sıfır on iki sıfır yirmi dört emsale sahip ayrık nizam iki katlı yapılaşma, yani bir nevi villa yapılaşmasına müsait olduğunu, burada üretilecek minimum parsel cephesinin yirmi beş metre olduğunu, ön bahçeden beş, yan bahçeden on metre, arka bahçe mesafesi de verilmemiş. Bu şekilde bir yapılaşma şartına tabi olduğunu görüyoruz. Biz burada işlemimizi yaparken bakın imar adasının içerisine giren kısmımız aslında çok büyük bir kısmımız imar adasının içerisine basıyor. Bir kısım imar dışında kalıyor. Bütün bunlarla ilgili olarak yapılması gereken işlem, öncelikli olarak biz buradan ne kadar bir parsel çıkarabiliriz? Bunu tespit etmemiz gerekiyor. Ben burada hazırladım onları. Gördüğünüz gibi turkuaz renkte görünen bu parselimiz bir büyük imar parseli oluşturdum. Bir de küçük imar parseli oluştu. Burada bu şekilde yapmamın sebebi şu arkadaşlar. Oluşacak imar parselleri hem mevcut kadastro parselimin içinde kalması gerekiyor, hem geometrik şekil düzgünlüğüne sahip olması gerekiyor, hem de yola cephesinin yirmi beş metreden büyük olması gerekiyor. Burada bu şekilde bir e, parsel ürettim. Burada da bu şekilde bir parsel ürettim ama bakın burada kırmızı bizim parsel sınırımızın dışına taşıyor. Bu niye parsel sınırımızın dışına taşıyor diye baktığımızda arkadaşlar, biz burada komşu parseline baktığımızda buranın, bakın şurası komşu parseli, burasının bir kadastro yolu olduğunu görüyoruz. Burası kadastro yolu olduğu için imar içinde kalan kadastro yolları yoldan ihdas edilmek suretiyle şu görmüş olduğunuz yeşil alan yoldan ihdas edilmek suretiyle burada benim diğer parselime dahil edilebiliyor. Tabii bunun parasını belediyeye ödeyip satın almak suretiyle ben buradaki bu görmüş olduğunuz parselimi üretmiş oluyorum arkadaşlar. Ben istersem bu parseli aslında ikisini de birleştirip tek bir imar parseli de yapabilirim. Ee, birisi üst taraf kuzeye baktı, birisi de güneye baktığı için mecburen burada iki parseli ayrı ayrı e, ürettim. İstersen bunların ifrazını daha sonrasında da tevhidini yapabiliyorum. Burada niye böyle bir parsel ürettik arkadaşlar? Çünkü buradan üreteceğimiz parsel hem geometrik şekil düzgünlüğüne sahip olması gerekiyordu, hem de e, aşağı yoldan cephe alması gerekiyordu. Bilindiği gibi bir imar parselinin cephesi olmadığı sürece, yola cephesi olmadığı sürece imar parseli olarak yapılaşması mümkün değil arkadaşlar. Parseli oluştururken e, buna da ayrıyeten dikkat ediyoruz. Burada zaten minimum cephe şartı var. Eğer buradaki ürettiğim alan e, kontrol etmemiz gerekirse kabataslak, e, bakın burası yaklaşık olarak şuradan göstereyim, aşağı kısımda takribi olarak otuz bir metre civarında. Yani e, benim üretmiş olduğum bu parselimin de parsel cephesi e, kurtarıyor. yirmi beş metreden büyük olduğu için bu şekilde de bir parsel üretebiliyorum. Şuradan niye parsel üretemedim arkadaşlar? Bunun sebebi şurada bakın şu komşu parselin e, ucu buraya giriyor. Dolayısıyla buradan parsel üretme mümkün olmayacak. Ben komşu parseli kapatıp da buradan artık parselleri de açarsam arkadaşlar bu kısmın artık parsel olarak kaldığını görürsünüz. Yani şuradaki kısım artık parsel olarak oluşuyor. bin metreden küçük olduğu için belediyeden izin almadan yapılaşması mümkün değil. Buradaki uç kısımdaki yer e, ne zaman komşu parselimiz burayı terk ederse, şuradaki kısmı kendisi kendi içinde ifraz tevhidini yaptırırken burayı artık parsel olarak terk ettiğinde ben de buradaki oluşan artık parselle burayı satın almak suretiyle aynı ihdasta olduğu gibi parselime katarak işlem yapabileceğim. Burada artık parsellerimiz de bu şekilde oluştuğunu gördükten sonra bir de şu kısımda yola terk edilen bir kısmım var arkadaşlar. Onu da hazır olarak yaptım. Ee, bu ifraz tevhit işlemini yaptığımda ben arkadaşlar olay şu şekle minvale gelmiş olacak. Bakın buradaki kısımlar buradan başlayarak artık parsel olarak belediyesine terk edilecek. Bu kısım yola terk olacak. Şurası yoldan ihdas olup kadastrodan artık parsel olup benim parselime dahil edilecek ve bu işlemin sonunda arkadaşlar benim şu görmüş olduğunuz şekilde parselim oluşmuş olacak. İşte ifraz tevhit işlemi yapılırken arkadaşlar Bir parselimiz, bizim kadastro parselimiz imar adasının içerisine tamamen basıyor. Yani şöyle göstereyim, izah edeyim. Burası komple imarın içerisine giriyor. Ben burayı şöyle kendi başına imara girdiği şekliyle alayım, kullanayım tarzında bir ifade, bir durum söz konusu değil. Ne yapıyoruz? Burada görmüş olduğumuz gibi mevcut yapılaşma parselasyon şartlarına uymak suretiyle bu şekilde ifraz tevhitimizi oluşturuyoruz. Burada e, şu kısım artık parselimize baktığımız zaman bura bizde mi kalır ya da bunun bu şekilde belediyesine gittiğimiz zaman bize buna müsaade eder mi etmez mi? Bununla da alakalı şöyle bir şey söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada baktığımızda bizim kadastro parsellerimizin toplamı yaklaşık on altı bin dokuz yüz yedi metrekare. Temiz parsel alanımız da dokuz bin üç yüz metrekareymiş. yedi bin metre bir büyük parsel, iki bin üç yüz metre de küçük parsel. Yani şu parselimiz yedi bin metre, şuradaki parselimiz de iki bin metreymiş. Toplamda dokuz bin üç yüz on altı. Belediye bu bölgede yüzde kırk beş kesinti yapılmasını istiyor. Yani ben on sekiz yapacağım dediğinde yüzde kırk beş kesinti uyguluyordu. Bizim de ifraz tevhitimiz için yüzde kırk beş civarında bizden bir kesinti talebinde bulunacak. Buradaki baktığımızda bizim oluşan temiz parsel alanımız dokuz bin üç yüz on dokuz metre. Buradaki kadastro parsel oranının yüzde kırk dört nokta seksen sekizine geliyor. Yani bu şekildeki bir parselasyon çalışmasında belediye de bize kesinti miktarında yakaladığımız için onay verecektir. Evet arkadaşlar, ifraz tevhitte de oluşan parselasyon e, mantığı e, iki tane kadastro parseli ya da bir tane kadastro parselinin içerisinde bir imar parseli üretmesi işlemini de kısaca bu şekilde özetlemiş oluyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.